Acıyor mu Ramazan Bey?
Acıyor ya.
Bu şişlik uzun zamandır var mıydı?
Kore'de vurulduğumdan beri var. Yediğim kurşunun şişliği o. Ama birkaç ay önce ağrımaya başladı.
Peki şimdiye kadar sizi hiç rahatsız etmemiş miydi?
Etmedi tabii. Neden edecekmiş? O hain kurşun benim sırtımdan daha iyi bir yer mi bulacak?
Anlamadım. Kurşun hala içinizde olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Ha. Askeri tabipler vakti zamanında baktılar bana. Kurşunu çıkarmaya gerek yok dediler. Ben de iyi dedim. 55 yıldır da orada.
Peki bir iki film çekelim, bakalım haklı mıymışsınız?
Yok. Film milim istemem ben. Ağrı için bir şeyler verin yeter.
Ramazan Bey, filmi görelim, gerekirse ağrı kesici veririz.
Torun bir şey söyle ya şuna. Tutturdu bunlar bana film çektireceğiz diye torun.
Ne yapalım dede? Doktorlar ne derse yapmamız lazım.
Filmmiş. Artist miyim ben? Bir de bunun için para alacaklar. Hep para tuzağı. Aman torun, madalyalarıma dikkat et.
Tamam dede, tamam merak etme.
Nasıl vuruldunuz Ramazan Bey?
Amerikalılar kazık atmış dedemlere.
Nasıl yani?
Ya doktor, şaştın değil mi bu işe? Her millet savaşamaz işte. Ama savaşmayı bilmeyen barışı da bilmez. Misal, biz Kunuri'de
Allah! Dedemin en sevdiği konular bunlar. Susmaz artık.
ama ve lakin 400 şehit, 180 esir verdik.
Ramazan Bey, görünüşe göre kurşunu yerinden çıkarabiliriz.
Niye çıkaracakmışsın kurşunumu?
Bakın, ilk vurulduğunuzda çıkarmak gereksizmiş. Ama şimdi mikrop kapmış ve apse oluşmuş. Bunun neden olduğunu bilmiyoruz. Yani vücut yabancı maddeyi yıllar sonra da reddedip iltihaplanma yapabiliyor. Şimdi enfeksiyon kürek kemiğine doğru ilerliyor. Buna engel olmalıyız.
Olmaz. Kurşunumu çıkarttırmam ben.
Ama çıkarmazsak enfeksiyon ilerlemeye devam eder ve akciğerlerinize yayılıp sizi öldürebilir bile.
O Çin malı kurşun mu beni öldürecek? Beni öldürecek Çinli'nin alnını karışlarım ben. Kurşunumu vermem. İşte o kadar.
Ramazan Bey, lütfen artık direnmeyin. Kurşunun bir an önce çıkarılması gerekiyor.
Ben anlamam. Kahramanca savaşırken yedim ben o kurşunu. O kurşun Kore gazisi Ramazan Terzioğlu'nun sırtında gömülecek.
Aman dede ya. Amma uzattın. Ya bırak çıkarsınlar işte. Yoksa hasta olursun, ölürsün bak.
Ölürsem ölürüm. Ama kahraman gibi ölürüm.
Ya dedeciğim ne kahramanlığı. Üstünden yarım asır geçmiş. Kimin umurunda Kore Savaşı?
Sen ne bilirsin düdük makarnası. Daha askere bile gitmedin.
Dede sen gazisin de ne oldu? 200 lira maaşla yaşamaya bıraktılar sizi. Hem bizim savaşımız bile değildi o. Boşu boşuna kendinizi feda ettiniz orada.
Höst, doğru konuş. Ne demek boşu boşuna? İzmirli arkadaşım Niyazi boşuna mı şehit oldu? Bursalı hemşerim Mustafa, Küçük Ramazan, Uzun Bilal, Sarı Cemil. Bu yiğitler evine dönemedi bir daha. Boşu boşuna ama. Hiç yere mi şehit oldular? <laughs>
Dede! Dedeciğim
Ramazan Bey?
Ramazan Bey.
lütfen. Dedeciğim özür dilerim, öyle demek istemedim.
Ramazan Bey!
Dede!
Barış, Barış çekil.
Dede özür dilerim. Gerçekten öyle demek istemedim. Dedeciğim! Dedeciğim!
Hemen EKG çekelim.
Tansiyon 100'e 60. Ben Suat Bey'e haber vermeye gidiyorum.
Dedeciğim uyan. Öyle demek istemedim. Ne olur uyan. Dede. Dedeciğim.
Barış, dedenin durumu normale döndü. Ama onu biraz dinlendirdikten sonra kurşunu çıkarmak üzere ameliyata almak zorundayız.
Bunun için de dedenin ameliyata onay vermesi gerekiyor.
Ben dedemi çok seviyorum. Ya onu üzmek istemedim. Ya sadece...
Barış, dedeni sevdiğinden kimsenin şüphesi yok. Ama onu kurşunundan vazgeçirmeliyiz.
Denedim ama ikna olmadı işte. Annemle babam da Almanya'da çalışıyorlar. Onlar burada olsaydı belki...
Başka onu ikna edebilecek, sözüne değer verdiği kimse yok mu?
Aslında birileri var.
Hocam siz daha önce bunlara...
Ben de katılıyorum hocam.
Etrafını yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, bir evleden çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, bir evleden çıkmam diyor.
Bugün özel bir günde ben miyim ya?
Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Osman Paşa'nın
Ne oluyor Allah aşkına? Seferberlik mi ilan edildi?
Patladı. Osman Paşa'nın kolunda 5000 top birden patladı. Osman Paşa'nın kolunda 5000 top birden patladı. Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı.
Ramazan amca.
Ramazan amca.
Osman Paşa'nın kolunda 5000 top birden patladı.
5000 top birden
Osman Paşa'nın kolunda 5000 top birden patladı.
5000 top birden patladı.
Ramazan Terzioğlu.
Emret komutanım.
Korkma yiğidim. Seni düşman esaretinden kurtarmaya geldik.
Dede dur, nereye?
Durun Ramazan Bey.
Yat şöyle.
Ameliyat olmak zorundasınız.
Savulun, geri durun, geri durun.
Bu diken saçlı aradı bizi. Dedem hastaneden çıkmak istiyor ama çıkartmıyorlar dedi. Biz de onu kurtarmaya geldik.
Ya Mehmet amca ben gelip onu çıkarın demedim. Ameliyata ikna edin dedim.
Bakın, Ramazan amcanın içindeki kurşun onu zehirlemeye başlamış.
Zehir mi?
Evet. Bu yüzden onu ameliyat etmek istiyoruz. Yoksa Ramazan amca ölebilir.
O kurşun beni öldüremez. 55 yıl önce de öldüremedi, şimdi de öldüremez.
Ya Ramazan, seninki de iş mi? Zehirler diyorlar bak. Bırak alsınlar kurşunu.
Alsınlar mı?
Hı.
Bu doktorların lafını dinlemek lazım Ramazan. Her an savaşa hazır olmak lazım.
Doğru diyor. Neden doğru diyor? Çünkü bu memleketin bize ihtiyacı var.
Sen zehirlenirsen nasıl savaşacağız düşmanla? Ha?
Ha söyle, nasıl savaşacaksın?
Ama kurşunumu geri isterim.
Sen merak etme Ramazan amca.
Kore Savaşı'ndan beri içeride miymiş bu?
Aortuna kadar gitmediği için şanslı. Hocam, kurşunu biz alacağız. Hasta saklamak istiyor.
Peki. Evet, içeriği bol bol batikonla yıkayıp aspire edeceğiz. Kapatmaya hazırlanın. Polis çok geniş çaplı bir araştırma yürütüyor Zeynep. Onları sağ salim bulacaklarına inanıyorum.
Ben de inanıyorum hocam. Ela sağ salim dönecek ve her şey eskisi gibi olacak.
Belki Ela dönünce annesi de komadan çıkar. Nasıl hissediyorsunuz Ramazan Bey?
E işte. Kurşunum nerede?
Bu mu? Geri kalanı nerede?
Hepsi buydu. Uzun zaman olmuş. İçeride pek sağlam kalmazlar.
55 yıldır bununla yaşıyorum ben.
Belki de artık ondan kurtulmanın, savaşı unutmanın zamanı gelmiştir Ramazan amca.
Yarenlerin öldüğünde içinde 40 mum yanar derler. Bilir misin? Zaman geçtikçe mumlar birer birer söner. Son mum hariç. O hiç sönmez. Bir mum hep içinde yanar durur.
Sevdiklerini gömmenin acısı böyledir doktor kızım. 100 yılda geçse o son mum hiç sönmez.
Evet. Hiç sönmez.